Hazır mısınız? Gelsin mi Nazlı hocanız? Türkçenin divası Nazlı Hoca'nın kanalına hoş geldin. Hazır mısın? Birazdan uçacaksın. Gerçekten uçacaksın. Videonun sonunda şöyle yapalım. Güzel bir müzik açalım. Karşılıklı oynayalım. Ne dersin? Sana bugün muhteşem şeyler hazırladım. Gerçekten muhteşem şeyler hazırladım. Ek eylem bitecek. Ben ek eylemi on dakikada anlatabiliyorum. Bunu denedim. Daha kısasını acaba anlatabilir miyim diye denemedim ama. En son ek eylemi anlattığımda geçen sene on dakikada hemen oldu. Hatta on dakikada ek eylem diye video koymuştum. Bugün sana bu işin, ek eylemin ciğerini vereceğim ya. Her şeyini anlatacağım. O iş bende. E, derse başlamadan önce bir saniye size unutmamam için e, bir şeyler söylemem gerekiyor. Buraya not almıştım da. Tamam. Hazır mısınız? Hazırsanız başlıyorum. Kalemimi orada unuttum ya. Bir dakika. Hocam sen bunu hep yapıyorsun ama. Gerçekten hep yapıyorum. Hep orada unutuyorum kalemimi. Bir önceki dersimizde geniş zaman anlatmış mıydım? Evet. Geniş zaman R, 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 I, İr, Ur, Ür. Tamam. Mazmez bunun olumsuzuydu. Tamam. Olumsuzu yapıldığında kip eki değişen tek kip geniş zamanda, bunu sana anlatmıştım. Az önce aklıma bir örnek geldi. Dedim ki ben bu örneği benim kuzularla paylaşayım. Hemen yazıyorum. Diyorum ki iyi dinle. Bu işi, bu işi başar. Böyle bir cümle verdi. Tabii bu kadar kısa olacağını zannetmiyorum da uzatır uzatır uzatır. Ama sonunda der ki bu işi başar. Bu işi sen başar. Bunun altını çizer. Ve sana der ki hangi kiptir? Hangi kip? Ne düşündün? Oradaki ar'ı yuvarlak içine alıp geniş zaman diye düşündün mü? Öyle düşünürsen seni yakarım. Bak gerçekten yakarım. <laughs> Ben size ne demiştim? Ben size ne demiştim? Sadece altı çizili yeri okumayacaksınız demiştim. Hatırlıyorsunuz değil mi? Cümlenin tamamı okunacak demiştim. Bu işi, bu işi başar. Baş. İsim köküdür. Baştan başarmak olmuştur. İsimden fiil olmuştur. Burada kip eki falan yok. Bu kelimede bir tane ne var? Yapım eki var. Dolayısıyla sana bu kelimenin hangi kip olduğu sorulursa sadece yapım eki almış. Başka hiçbir şey almamış. Ne diyeceksin? Emir kipi diyeceksin. Aşağıdaki cümlelerden hangisi kip bakımından farklıdır diyecek sana.
Bunun üzerine de dört tane haber kipi koyacak. Şimdiki zaman koyacak, geniş zaman koyacak, geniş zamanın olumsuzunu koyacak ve araya bunu koyacak. Kuzucuğum, burası R R eki değil, geniş zaman falan değil. Bu işi başar dediğinde baş isim köküdür. Baştan başarmaktır. Hani bir işi başardığında onun başında olursun ya, anlamı da oradan geliyor. Yani kelimenin kökünün kelimenin bütünüyle anlamlı olması gerekiyor. Bu işi başar dediğinde baş isim köküdür. Baştan başarmak isimden fiil olmuştur. Sadece yapım eki var. Dolayısıyla burası dilek yani tasarı kipidir. Dilek kipleri gereklilik melimalı, S S A şart, E A istek, bir de emir vardı. Bu hangisine giriyor? Bu emire giriyor. Karşına çıkabilir, yamulma. Cümleyi okursan yamulmayacaksın ama sadece alt çizili yere bakarsan, ki benim öğrencim bakmaz, benim öğrencim cümlenin tamamını okur, o zaman sıkıntı yaşamazsın, tamam mı? Şimdi bir tane daha örnek vereceğim. Bunu silelim. Diyorum ki haberi alınca gözleri yaşardı. Gözleri yaşardı. Bir de Ankara'da yaşardı. Şimdi bu da yaşardı, bu da yaşardı. Gözleri yaşardı dediğinizde yaş isim köküdür. Yaştan yaşarmak olmuştur. İsimden fiil olmuştur. Buradaki d da fiile geldi. Görülen geçmiş zaman eki yani kip eki. Bu kelimede bir yapım eki bir çekim eki var. Görüyorsun değil mi? Yapım eki aldığı için sana bunun yapısını sorarsam ne diyeceksin? Türemiş yapılıdır diyeceksin. Tamam, aşağıya gel. Ankara'da yaşardı. Ha, burası yaşamak. Buranın kökü yaş. Yaş. İsim kökü. Yaştan yaşamak oldu. İsimden fiil oldu. Tamam mı? Yaşar deyince buradaki R geniş zaman, yaştan yaşamak, tamam mı? Geniş zaman. Sonra D geldi. İşte onu şimdi anlatacağım. Aslında daha önce de anlattım görülen geçmiş zamanda ama asıl konu olarak şimdi anlatacağım. Ankara'da yaşardı. Yaşar idi. Burası ne? Ek fiil, ek eylem. Tamam mı? Burada hangi kip olduğu sorulursa ne diyeceksin? Haber kipi yani geniş zaman var diyeceksin. Peki yapısı sorulursa ne diyeceksin? Türemiş yapılı olduğunu söyleyeceksin. Güzel bilgilerdi. Aklımda hani böyle Ara ara derse başlamadan önce e, bilgiler veriyorum. Çünkü gün içinde gelebiliyor. Soru çözmüş oluyorum. Sorularda karşıma çıkmış oluyor. E, o sebeple paylaşmak istiyorum. Umarım sıkıntı olmuyordur. Gelelim konumuza. Konumuz ek fiil, ek eylem. T D K biliyorsunuz. T D K bu arada T D T D K. Sonda K diye okunuyor. Unutma sakın. Ve getireceğin, şöyle K yazayım buraya. Getireceğin eki de ona göre getireceksin. Yani K'ye göre. T, D, K, D. İşte T, S, K, Den. K değil, K. Unutma sakın. Bu da çok soruluyor. Ama biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Kuzucum, yazın Temmuz ayındaydı galiba. Ne oldu? İşte bazı kelimelerde değişikliğe gidildi. T D K değişiklikler yaptı. Bunların içinde ne de vardı? Ek fiil de vardı, ek eylem de vardı. Peki nasıl bir değişiklik yaptı? Araya bir çizgi getirdi. Ek fiil. E, fiilin zaten eş anlamının eylem olduğunu biliyorsun. Ek fiil eşittir ek eylem. Tamam. Hocam e bizim yani sen bize şimdi ek eylem anlatıyorsun da. Evet, ek eylem anlatıyorum. Ya bizim şimdi ek eylemle ne işimiz var? Kuzum unuttun mu? Unuttun mu? Ben sana şu an çekim eklerini anlatıyorum. Çekim eklerinde, hadi bir daha hatırla, aradan zaman geçti. Çekim eklerini içtiği kek diye şifrelemiştik. İyelik ekini anlattık. İsme gelir daima. Aitlik eki, sahiplik de diyebilir. Özel isme gelirse kesme işaretiyle ayıracağız. Çoğul eki daima isme gelir. Çekim eki olmasına rağmen kesme işaretiyle ayrılmayan tek çekim ekidir. Tamlayan eki ve tamlanan eki, isim tamlamalarından bahsediyorum. Tamlayan ekinin diğer adı ilgi durum eki. Tamlanan eki de bu hem belirtili de hem belirtisizde var. İyelik eki. Burası ilgi zamiri. İsim tamlamasındaki tamlanan, yani ikinci kelime düşüyor, düşüyor. Onun yerine ne yapıyoruz? Ki'yi kullanıyoruz. Adı ne? İlgi zamiri ya da ilgi eki. Senin araban demiyorum, seninki diyorum. Tamam mı? Burası ne? İsmin hal ekleri ya da ad durum ekleri. İ belirtme ya da gösterme. E yöneliyorum ya da yaklaşıyorum. D bulunuyorum. Den çıkıyorum, ayrılıyorum. Tamam mı? Unutma. Bir de yalın vardı. Yalın halde I, E, D'den ekini almayacaktı. Yani o hal eklerini almayacaktı. O da yalın halde.
Burayı kip, kip ekleri daima fiile gelir. Diğerlerinden bir kere bu anlamda ayrılıyor. Daima fiile gelir. Bir fiil birden çok kip eki alamaz. Bir tane alma hakkı vardır. Ya bir tane haber kipi alırsın ya bir tane dilek kipi alırsın. Unutma. Hangisi kip bakımından farklıdır derse haber mi dilek mi buna bakacaksın. Haberin diğer adı bildirmedir. Dileğin diğer adı tasarıdır. Şimdi buradayız kuzum işte. Ek fiil, ek eylemdeyiz. Yani ben sana neyi anlatıyorum? Ben sana çekim eklerini anlatıyorum bebeğim. Ve temeli çok sağlam atıyorum. Temeli çok sağlam atıyorum. Peki hocam, ek fiil. Bu neden yani böyle bir ad vermişler? Başına bir ek geliyor. Hangi ek geliyor başına? İ geliyor. Hmm. Bunlar nelerdir? İdi, imiş, ise. Başına i gelmeyen bir tane ek eylemimiz var. Onu biraz ayrı anlatacağım. Onun birazcık farklı özellikleri var. O da hangisidir? Dır ekidir. Peki hocam, hani başındaki i'lerden neden ek fiil dediğimizi anladım. Peki hocam, hani fiil diyoruz ya, bu gördüğümüz ekler daima fiile mi geliyor? Hayır. Hayır. Ek fiil isme de gelebiliyor, fiile de gelebiliyor. Hatta bu özelliğiyle bir soru tipi oluşturuyor bize. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem farklı bir görevde kullanılmıştır diyor. Ek eylemin iki görevi, iki işlevi vardır. İsme mi geldi, fiile mi geldi? Soruda da bunu soruyor sana. Bakacaksın hangisinde isme geldi, hangisinde fiile geldi. Dört seçenekte fiile gelmiştir, birinde isme gelmiştir ya da tam tersi olmuştur. Anlaşıldı mı? Şimdi bak kuzucuğum, bunların bir de adları var. Daha önceden sana bir şifreyle bunu anlatmıştım. İdi aklına Y diden gelsin. İmiş yetmişten gelsin. İse'yi bir şeyden getirme aklına, ise değişmiyor, şart. E ama kipte de şart vardı. Hani dilek kiplerinde de şart vardı hocam. Evet, orada şart kipi diyoruz. Burada ek eylemin şartı diyoruz. Kipte olan S S'ye şart kipi diyoruz. Buna ne diyoruz? Ek eylemin şartı diyoruz. Anlaşıldı mı? Şimdi bu yedi yetmiş meselesi neydi? Hani idi, di'den yedi. Bu y ne hocam? Y bunun adında geçiyor. Anımsa, oradan anımsa. Y ne biliyor musun? Y Hikaye. Bu arada hikaye yazarken A'nın üzerinde düzeltme işareti var, unutma. Peki miş, o da aklına yetten gelsin. İçinde yet kelimesi geçiyor. O ne hocam? Yet kuzum. Rivayet. Karışır mı artık? Karışmaz. Hikaye yedi idi. Rivayet yetmiş imiş. Bu da tamam. Peki bunun bir adı var mı? Var. Bunun adına da biz ek eylemin geniş zamanı diyoruz kuzucuğum. Tamam mı? Bu iş tamam. Geldik. Silmeyeyim, dur anlatayım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem farklı bir işlevde kullanılmıştır? Soru tipimiz bu. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde ek eylem farklı işlevde? Bakın işlev kelimesini çok görürsünüz sorularda. İşlev ne demektir? Görev demektir. Ek eylemin görevi. Birinci görevi, bunlar nereye geliyorlar? Bunlar isimlere geliyorlar. Kitapta şu ifadeyi görebilirsiniz. Konu anlatımlı kitaplarda. İsimlere ya da isim soylu sözcüklere gelir. Yani adlara ya da ad soylu sözcüklere. Hocam ya şu ad soylu sözcük lafı benim çok böyle kafamı karıştırıyor. Ne demek o ad soylu sözcük? İsim, o zaten ad. Zamir ismin yerini tutar. Yani isim soylu bir sözcüktür. Ee, isim, sıfat, zamir, zarf. Edat. Edatlar da yine ad soylu sözcüklerdir. Sonuna mesela mak mekeki gelmez. Kadar, kadarmak diye bir şey var mı? Yok. Bunlar isim soylu sözcüklerdir. Yani zamirler, ondan sonra edat, e, bağlaç zaten olmuyor, geç. Yani mesela şöyle bir soruyla karşılaşabilirsin. İşte aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir zamir ek eylem alarak yüklem olmuştur? Ya da aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir edat ek eylem alarak yüklem olmuştur gibi sorularla da karşılaşabilirsiniz. Hemen onun örneğini de vereceğim. Birinci görevi isimlere ya da isim soylu sözcüklere gelmek. Neler geliyor? İdi, imiş, ise ve dır. Dırın olayı farklı, geleceğim ona. Ya da ikinci görevi fiil artı kipeki. Bu getireceğiniz kipeki, bu getireceğiniz kipeki haber de olabilir, dilek de olabilir. Hocam bir fiil birden çok kipeki alabilir mi? Hayır kuzucuğum, bir tane. Ya bir tane adam gibi haber kipi alacaksın ya da bir tane dilek kipi alacaksın. Birden çok kipeki gelmez. İkinci görev olarak ne oluyor? İdi, imiş, ise ve dır kipekinden sonra geliyor. Şimdi Bu idi, bu idi benzeşme, hani sertleşme kuralı anlatmıştım ya size ufacık böyle ucundan. Bu idi senin karşına, senin karşına dı, di, du, dü ya da benzeşmeden dolayı t, ti, tu, tü şeklinde çıkar. Buna dikkat et. Tamam mı? Yani t, ti, tu, tü'yü de görebilirsin. Işık açıktı. Açık idi. Açıktı, açık idi. Ya da buradaki dırı sen benzeşmeden dolayı tır, tir, tur, tür şeklinde görebilirsin. Aynı olay burası için de zaten geçerli. Buna da dikkat edeceksin. Bir tane daha bir şey söyleyeyim. Bunu da daha önceden söyledim size. Fiil bir kip eki aldı, haber ya da dilek birini aldı. Üzerine idi, imiş ise dırı almıyorum. Fiil artı kip eki artı idi, imiş ise. Bunun özel bir adı var. Bu özel adın içine dır dahil değil. Sadece idi, imiş iseden biriyle oluyor. Şu kalıbın adı, deneme sınavlarında da çok soruluyor demiştim. Birleşik zamanlı fiil ya da birleşik çekimli fiil. Tamam mıdır? Tamam. Örnekleri vereceğim. Peki hocam bir şey daha söyleyeceğim. Şimdi üzerinden e, gidiyoruz. Bu çekim eki ya bunlar. Ve sen bize dedin ki isme de gelebiliyor, fiile de gelebiliyor. Tamam, fiili geçelim de. Şimdi mesela bunlar özel isme gelse. Hocanın adı Nazlı'ydı. Ha. Biz nasıl yazacağız onu hocam? Kuzum, özel isimlere gelen çekim ekleri, ki bu çekim ekidir, kesme işaretiyle ayrılır. Bir tanesi ayrılmıyor. O da çoğul eki. Adı, adı Nazlı'ydı. Böyle yazacaksın. Nazlı'ydı, yüklem. O çok nazlıydı deseydik öyle olmaz tabii. O küçük yazacaktın zaten. Özel isim değil. Adı Nazlı'ydı. Nazlı'yı böyle yazdın. Buradaki Y koruyucu ünsüz. Bu da idi. Ha, idinin i'si düşmüş. Y de kaynaştırma olarak gelmiş. İdi, imiş, iselerin başındaki i'ler düştüğünde, ki düşebiliyor, biz bunu ünlü düşmesi olarak sayacağız. Unutmayın sakın. Ö S Y M bunu ünlü düşmesi sayıyor. E, kaynaştırmanın koruyucu ünsüz olduğunu biliyorsunuz. Bunun bir ses olayı olduğunu da biliyorsunuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir özel isim ek eylem alarak yüklem olmuştur diye de karşınıza çıkabilir. Kaç dakikam var bakalım.
E yeterli. Güzel bir giriş yaptım. Bir sonraki videoya bomba şeyler söyleyeceğim. Yani gerçekten. Bu kelimeyi de kullanmak istemiyorum ama bir bunu sevmiyorum, bomba. Bir de işte hap bilgi. <laughs> Tövbe yarabbim, hap bilgi nedir ya? Hani kullanıyoruz ama e, hoş değil çok hap bilgi. E, çok önemli şeyler söyleyeceğim. Hiç vakit kaybetmeyin. Belki de bunu ben iki video o gün içinde de atabilirim. Şu ana kadar sıkıntı var mı baby'si? Yok. Müzik biraz dursun. Ee, bir sonraki videodan sonra açarız şöyle. Çık tıkı çık tıkı oynarız. Ne yapın? Şöyle bir beğenin ve yorum atmayı unutmayın. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.